Alıyorum ben. Sen de yap. Evet. Evet, çok güzel. Bağır Serkan, bağır Serkan. <laughs>
Üşümedin mi? Sen bu sonunu düşünmedin mi? Alçaklarda kar yağıyor, üşümedin mi? Lay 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 lay.
Maça geldik. Maça geldik. Maç bakıyoruz. Seyrediyoruz. En büyük Kuyucak. Kuyucak kazanacak. Başkanım teşekkür ederim. Kuyucak Başkanım teşekkür ederim.
Ben Kuyucak Spor'u çok seviyorum. Benim için gol attılar. En büyük Kuyucak Spor.
Hadi Onur, hadi Onur. Hadi Onur.
Takıma çağıracaklar.
Buraya bakalım, buraya, buraya. Bugün galip geldiğimiz için takım arkadaşlarımı kutlarım. Yaklaşık 60 dakika 10 kişi oynamamıza rağmen büyük bir mücadele örneği gösterdik. Bu galibiyetimizi taraftarımıza, bir de bizi izlemeye gelen bugün engelli kardeşlerimize armağan ediyoruz. Hepsine çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık diliyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah daha güzel sonuçlar almaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar, ilk devrenin son maçıydı ve galibiyetle kapattık. Bugüne kadar çeşitli zorluklar yaşadık. Hep beraber birlik içerisinde, bir aile havası içerisinde Kuyucak Spor'u ilk devre buraya kadar taşıdık. Ben öncelikle kulüp başkanımızdan başlamak üzere teknik direktörümüz, teknik sorumlularımız ve siz değerli futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. İkinci devre daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet, bugün Bölgesel Amatör Lig 7. gruptaki Kuyucak Spor'umuzun ilk devre son maçında onlarla birlikteydik. Onlara destek vermeye geldik ve bugünkü sonuçla beraber bugünkü maçı 3-1 kazandık. Puanımızı 24'e yükselttik. Tabii bugüne kadar dar bütçe ve imkansızlıklar karşısında büyük mücadeleler vererek futbolcularımızla, kulüp başkanımızla, teknik sorumlularımızla beraber Kuyucak Spor'u buraya kadar taşıdık. İlk devreyi 24 puanla kapatma başarısını gösterdik. Bundan sonraki süreçte de Kuyucak Spor'umuza destek vermeye devam edip yapabilirsek de 3. lige çıkarmanın çabası içerisinde olacağız.